Av yapacağımız merayı göstereyim arkadaşlar. Karareis Mercan Koyu'ndayız. Şöyle baktığımızda gerçekten büyük bir sahil. Karavanlar görüyorum. Hani tatilciler var. Şezlonglar, banklar, site sakinlerinin onlar. Şu taraftan böyle gidiyor bayağı. Şu tarafta da deniz görünüyor. Adı burnun diğer tarafı. Ormanlık alandan sonra bir çiftlik görünüyor hatta. Karşı taraf Yunanistan herhalde. Yunan adalarından artık hangisi ise. Şöyle baktığınızda gerçekten mükemmel bir yer gözüküyor. Ülkemiz bir cennet arkadaşlar. Kıymetini bilelim. Tadını çıkaralım. Hiç dünyaya gezeceğim sevdasına düşmeyelim. Önce ülkemizi bitirelim ki sonrasında tek derdimiz o olsun. Gördüğünüz gibi gerçekten doğal bir manzara. Drone'um yok ama drone çekimi gibi tepe noktadan size. Hadi başlayalım. Balık terapisinden herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bu hafta neredeyiz? Bu hafta kardeşimle birlikte konumda Balıklıova gözüküyor. Ben Karaburun'a bağlı diye biliyorum. Karareis Mercan Koy'dayız. Bir gecelik bir kamp yapacağız. Oltaları hemen attım.
Yemle biraz sıkıntım var. Sülünezler çok kötüdü. Alamadım yani adam akıllı. Çok acayip kokuyor. Hani kaç gündür kim bilir, bu yasaklardan dolayı Karataş'taki yemciler yem getirmiyor haliyle. Balığa giden yok çünkü. Elimde işte boru kurdum var. Yengecim var, madyam var. Mamun var tabii bir de. Bunlarla bir gece avı deneyeceğim. Ondan sonrasında gündüz de bir av yapıp sabah suyundan sonra öğlen vakti bir dönüş yapacağız. Bakalım. Şu an saat 5. Akşam suyu başlıyor zaten. Ama şu an sülünezleri attım. Onlar da pek iyi gözükmediğinden dayanıksız. Hani rüzgar da çok şu anda. Vuruşları pek algılayamıyorum. Alarmlar açık ama hani hiçbir şey belli değil. İğneleri gösterdim. Bir sonraki kısımda iğneler var. Takım bilgisini veriyorum. Hadi bakalım bize rast gelsin. Umarım güzel, keyifli bir av olur. Siz de hep beraber izlersiniz. Hadi terapi başlıyor. Gel size takım yapmayı da gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi X-Large büyük boy stoper kullanıyorum. İki tane ben kaymasın diye geçemem arkadan. Şimdi buna hemen ben bir boncuk atacağım. Sonrasında bir aparat kullanıyorum. Onu göstereceğim size. Önce aparatı takıyorum, pardon. Şuradan. Gördüğünüz gibi şöyle boncuklu bir aparatımız var, fırdöndülü. Gösteremiyorum nedense. Bu videoda bu arada kameramanlıkta kardeşim var, Sabri. O da kampa geldi. Balıkla pek iş olmaz onun. O deniz, eğlence daha çok. Gördüğünüz gibi aparatı geçirdim. Buraya bir tane de boncuk atıyorum. Neden atıyorum bu boncuğu? Düğüme, kurşunu atacağım kilit düğümüne zarar gelmemesi için. Gördüğünüz gibi beden şu şekil. Şimdi buraya hemen rüzgar var. 135 gram deneyeceğim. Hemen göstereyim düğümü de size arkadaşlar. Bu şekilde geçirdik. Klasik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biraz ıslatıyoruz. Şuradan bir geçirdik. Sonrasında şuradan da bir halkadan da geçirdik. Kilidi çekiyoruz. Gerisi zaten kendi gerçek göreceksiniz. Şimdi çekiyorum. Oturdu. Bakın kilit oturdu. Takımımız hazır.
Şu şekilde stoperin mesafesi de şu. Fazlalığı alacağım. Buraya da şu iğneyi kullanacağım arkadaşlar. Onu da göstereyim. Dış meradayız. Maruto'nun 23-23 14 numara iğnesini kullanacağım. Diğer iğneyi attım arkadaşlar. Onu da göstereyim. Onda da asansör takım var yine. Onda da Puo'nun Pesca 12 numarası. Dış merada bunlarla başlıyoruz. Bakalım. Duruma göre değiştireceğiz. Yemlerimizi gösterebilirim. Bayağı bir yemimiz var. Güzel bir gece avı, gündüz avı. Gösterebilirsin sabah. Şöyle. Yemlerimiz de var. Madya var, yengeç var, mamun var, sülünez var. Boru kurdu var. Yok yok. İnşallah balık da olur. Güzel olur. Hadi bakalım bize rast gelsin. Devam. Evet hobidaşlar. İlk balığımız küçük bir mercan geldi. Şimdi bunu hemen fazla incitmeden suya iade ediyoruz. Tabi iğne sağlam girmiş çeneden. Gördüğünüz gibi güzel bir mercan. Suya gönderiyoruz. Kan geliyorsa ölmüştür o.
Bu solungaç tarafı kanlı.
Ölmüş o, al onu al. Solungaçtan geldiği için işi bitmiştir.
Ağzı kıpırdatıyor ama.
Ölüyor, solungaçtan geldiği için ölüyor.
Kuyruğu da kıpırdatıyor, ağzı kıpırdatıyor. Ha ben buradayım, ne yapayım?
Ben de işim yok ki benim.
Ver mi lan beni?
Attık ağzına, girsin boğazına. Evet dostlar, bir vuruş oldu gene. Bakalım, küçük mercanı saldık, ilk balığımız geldi. Mamuna gelmişti. İğneler gösterdiğim gibi Maruta'ya geldi. 23-23 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 23-23 14 numaraya. Şimdi ikinci bir vuruş oldu. Herhalde akşam suyu hareketli olacak. Hani 3'ten beri buradayız. Saat 6'ya geliyor, hatta 7'ye geliyor. Yemek saatimiz geliyor. Bir semaverde çayımızı yapacağız, yemeğimizi yapacağız. Ondan sonra balığa başlayacağız. Herhalde akşam suyu da burası hareketli olacak gibi gösteriyor şu an. İlk balık mercan. Küçüğü saldık. Umarım büyüğü gelir. Biz de bunu çeker. Hep birlikte paylaşırız, izleriz. Tek vuruş geldi. Herhalde aldı büyük ihtimal. Devamı gelmedi. İyi bağladım ama mamunu. Mamunlar da küçük bu arada.
Madi orada duruyor. Yengeci yenmiş bu arada. Yengeç yenmiş. Yengeç yoktu. Hiç vuruşunu da görmedim. Hani olduğu yerde bir güzel halletmiş yengeci. Şimdi biz bir yemek hazırlığına geçelim. Ondan sonra tekrar balığa asılacağız. Uzun bir uğraştan sonra yakmayı başardık. Tutuşturucu jel ve pürümüzü almayı unutmuşum maalesef. Her zaman bir kampta olur. Bizde de o oldu. Ama çok şükür tutuşturduk. Bu palmiyelerden, ince püsküllerinden ateş almasını sağladık rüzgarı da kullanarak. Şimdi çadırımızı kuracağız. Ondan sonra da artık yemek, sonra da balık faslı başlıyor. Yani ilk mercanı da gördünüz. Akşam suyu hareketli olacak herhalde. Hadi bakalım.
Ya da şöyle biraz daha çaldıkları var bunlar. Oradan bir şey gelmezse böyle.
Bak burada. Benim de elim şuraya sıkıştı baksana, çok kötü oldu. Bak.
Onu topladı. Elim topladı.
Çadırı açarken ayağı sıkıştı. Güzel bir kaza.
Önce de ona bak ateş sönecek yoksa. Şimdi
Kazıkları tutturalım, sen ateşe geçersin. Ateşin başında dur.
taş yiyor ha.
Tutturalım da.
Bulabildiğin kadar taş yiyor. Az mı çöktün acaba sen bunları? Daha fazla girdi biraz daha sok ha. Girmiyor mu daha fazla?
Yamuluyor. Girdiği yere kadar vuruyorum.
O iyi girdi. Bu girmedi. Bu çok iyi girdi. Taşa denk geldi galiba.
Olabilir. Evet dostlar, çadırımız tamam. Ben hemen yatağımı ayarladım. Kardeşim şu an semaverin başında, Sabri'de. Orada görüyorsunuz. Hemen sinekliğimizi çekiyoruz. Çadırımızı nihayet güvenli bölgeye kurduk. Yaşam alanımız hazır. Şimdi sırada yemek faslı. Yemekte görüşürüz.
Evet dostlar, menüde tavuk dönerimiz var. Buzdan çıktı. Gayet soğuk korumuşuz. Soğutucumuzda her şey tıkırında. Buzlarımız görevini yapıyor. Hemen bir geliyorum. Tavuk dönerimizi şöyle dökelim. Çöplerimizi de atmıyoruz. Şimdi salatayı hazırlayalım. Yemek çünkü hazır olduğu için direkt ısıtacağız. Baharatlayıp ekmek arası gömeceğiz hayırlısıyla inşallah. Evet, şimdi de salata faslına geçiyoruz. Sabri çayın başında. Bana da yemek ve şey faslı kaldı. Daha balığa başlamadık. Bir tane mercan aldık dediğim gibi. Ondan sonra vuruş da oldu ama şu an yemek ve çadıra, çaya ağırlık verdiğimiz için önce biz doyacağız ki sonra enerji bulup balığa koşturalım. Sabaha da güzel bir menemen yapıp semaverde çayla gene buradan ayrılırız. Salata dediğimiz çoban salatası benim hazır. Evet dostlar, bizim yemek saati geldi. Allah ne verdiyse başlayacağız. Nerolediğimiz tabii ki de. Günümüzü, gecemizi aydınlatıyor gene. Hadi biz bir yemeği yiyelim. Sonrasında artık balığa da başlayacağız. Çayımız da demleniyor. Keyif saatindeyiz. Tabii balık saatine de başlayacağız. Hadi bakalım, bize afiyet olsun.
Dostlar, şöyle göstereyim. Gecenin ilk balığı mercan geldi. Mamun yine yem. Ama bunu salacağız. Bakalım devamı gelir inşallah daha büyüklerine. Hadi bize de rast gelsin, devam. Şu an sağdakinde mamun var. Tekrar attım mercandan sonra tekrar mamun. Soldakinde ölmüş kokmuş sülünüz üstü boru kurdu var. Onda daha bir vuruş yok. Herhalde mamun çalışacak bugün. İlk mercan da ikinci mercan da mamuna geldi. Bakalım. Temiz zil öttü. Alarmdan ayrıldı hatta. Bekliyoruz. Herkese günaydın. Karareis sabahında <laughs> sizlerle birlikteyiz. <coughs> Pardon. Gece çok küçük mercan, erkek mercan, pisidaki, bir de o ustura mı, fare balığı falan vardı. Hani bire kadar artık bıraktım en sonda. Hani o kadar hızlıydı ki iki sadece size inanın o gösterdiğim iki mercan dışında çekim yapamadım. Zaten ışık sorunu, rüzgar sorunu da oldu biraz gerçi. Geceden iki oltamı da şeye bırakmıştım. Küçük bırakma yapmıştım. Bu oltamda takım komple gitmiş. Liderden komple koparmış. Yani şöyle bir bakalım. Ucuna nereden darbe almış. Resmen lidere kadar koparmış bir şey. Canlı yemi almış. Benim takım da gitmiş. Bence lüfer olabilirdi herhalde bu kadar büyük vurduğuna göre. Lider de gitti. Hani şu saat oldu daha öyle kayda değer bir balık yok. Kahvaltı yapacağız. Kardeşim benden önce erken uyandı sağ olsun, hazırlamış kahvaltıyı. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra artık öğlene kadar zaten elimizde kötü de olsa yem var. Gece avında gerçekten arkadaşlar yemin tazeliğini bir kez daha anladım, tecrübe ettim. Hani yem kötü olunca ilk daha ipten böyle dokunduğu gibi alıyor. Hani mamunlar zaten küçüktü. 2, 3, 4 küçük mamundan bir büyük yapsam bile sanki vakumla çekiyor resmen. Hani yemin taze olması çok önemli. Bir dahakine bundan daha çok seçici olacağım, dikkatli olacağım. Özen göstereceğim daha fazla. İşte şimdi siz de şöyle manzarayı da bir görün şöyle. Yani bakın. Şöyle denizi görün. Yan tarafta komşumuz terapide balığı tutmaya devam edip yakala bırak yapıyor. Şöyle bakın. Hani buraya gelebilirsiniz ailecek tatile de. Gerçi sezon sonu Eylül'de artık daha gelirseniz burada size sakinlerin plajları, şemsiyeleri ve şezlongları var. Market var gene site içinde. A101, Carrefour'sa var. Yani suyu da gayet güzel. Giriş taşlık ama berrak gözüküyor.
Manzarası güzel yani. Bir de gidelim bakalım Sabri Usta bize neler hazırlamış kahvaltımıza. Kahvaltı soframıza geçelim. <coughs> Sabri Usta be, menü hazır mı?
Hazır.
Açık havada serpme kahvaltı Sabri Usta'dan. Eline koluna sağlık biraderim. <laughs> Çayı da ateşlemiş. Biz başlayalım artık. Bize afiyet olsun. Kahvaltımızı yapalım. Sonra çay keyfi yaparız. Balığa da 3-4 dediğim gibi açacağız. Ondan sonra zaten öğlen toplanıp kaçarız değil mi? Öğlene doğru toplanıp kaçacağız. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Yanı başımızda şöyle bir dere de geçiyor. Tatlı suyun tuzlu suyla buluştuğu nokta. Balıklar hatta gözüküyor. Bilmiyorum kamerada ne kadar net gözüküyor. Şöyle sazlıkların dibi tatlı su. Balıklar gözüküyor bile. Şöyle ağaç gölgeleri. Çok güzel bir yer. Bakınız bizim kamp yaptığımız yer. Karavan var birkaç tane. Balık sürüleri bakın su üstünde yüzüyor. Ama ne cinsi olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. <laughs> Denizden daha çok balık gördüğüm kesin şu anda. <laughs> Böyle yerlerde arkadaşlar geldiğinizde temiz bırakmaya özen gösterin. Bakir yerler. Hani temiz bırakın, temiz bulun. Yarın bir gün çocuklarımız, bizden sonraki kuşaklar da buraları kullanabilsin.
Buradan buraya geç.
Şurada bir tepelik var. Burada da bir küçük gölcük oluşmuş böyle. Şuradan bir köprü var. Bir de karşı tarafa geçelim. Bakın. Tatlı su tam da burada deniz suyuyla birleşiyor. Derme çatma bir köprüden geçtik. Tekne büyük ihtimal. Şöyle baktığımızda şimdi diğer taraftayız. Bakalım koyun bu tarafında ne var? Aa, burada bir iskele var. Tekneler var. Sabah buradan çok balık avlamaya gelen olmuş. Belki de doğru nokta burasıydı. Biz yanlış yere geldik. Bilmiyorum.
Şurada bir ada var önümüzde. Karşıda uzakta balık çiftliği, balık çiftlikleri. Bu şekil. Karareis bizden sana güle güle. Bir sonraki avda nerede oluruz bilmiyorum. Hadi bakalım de rast gelsin. Evet dostlar, kampımızı bitirdik. Avımız kesat geçti. Hani yanlış yerde mi durduk, yanlış zamanda mı geldik, yanlış yem mi kullandık bilmiyorum. Kötü geçti. Ama biz kamp olarak keyif aldık. Şimdi de toplanıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Malum artık Eylül'e girdik. Yaz sezonu plajlar boş oluyor. Benim dış mera çekimleri başlayacak. Startı Kara Reis'ten verdik. Gönül isterdi bol bol balık gösterelim ama olmadı. Ben elimden geleni yaptım. İnşallah bundan sonraki diğer avlarda daha bereketli, daha güzel vakit geçirdiğimiz bol balıklı bir görüntüler sunarım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Balıkla kalın, sağlıcakla kalın, terapiyi unutmayın.